Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir, iyi, sağlıklı, mutlu olmanızı temenni ediyorum arkadaşlar. Görüyorsunuz ki iki tane fincanım var. Bugün kahvelerimi sizler adına içtim. Sizler adına güzel niyetlerde, dileklerde bulundum. Sizler de derin bir nefes alıp enerjinizi yönlendirin, içinizden gelen fincanı seçin. Bakalım fincanım bugün sizler için neler söyleyecek. Siz güzel dileklerinizde bulunurken, fincanınızı seçerken ben de hatırlatmalarımı yapayım. Emeklerimin karşılığı olarak videomu beğenip yorum yapmayı, bununla birlikte YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizin yorumlarınız, beğenileriniz, benim ailem olmanız benim için önemli. Çünkü sizin verdiğiniz pozitif enerjiyle hareket ediyorum. Elimden geldiğince yorumlarınızı okuyup cevap vermeye çalışıyorum. Evet, hadi o zaman şöyle bütün ilk önce maviden başlayalım. Kenara alalım. Evet. Geçmişte bıraktığım birisi var. Ve bu bıraktığın insana karşı hala duyguların devam ediyor. Gözyaşı dökmüşsün. Bu dışarıya da yansımış. Yani enerjin öyle bir çekilmiş ki sadece hayatını idame ettirebilmişsin. Geriye kalan hiçbir şeye enerji harcamak istememişsin. Zorunlu olmadıkça bir şeyleri yapma gereksinimi bile duymamışsın. Evet, ufak bir haberim var, minik, dışarıdan gelecek. Kendini çok yorgun, bitkin hissediyorsun. Ummadığın insanla bir iletişime geçebilirsin. Boş nasihatlardan hiç haz etmiyorsun. Ve sürekli insanlar sanki çok biliyormuş, senin hayatını yaşamış da ona göre konuşma yapıyormuş gibi geliyor. Şimdi geçmişte birisi var dedim. Evet, onunla bir konuşmam var ama çelişkilerin de söz konusu. Bu konuşma yüz yüze gelip gelmeyeceğin senin nacizane kararına kalmış ama bir iletişim söz konusu. Birinin insanın böyle sinirlenir, hakim olamaz, son derece kafasını koparmak ister ya, hani delirir aşamaya gelir, çıldıracak aşama, öyle bir aşamaya gelmişsin. Sınandığın o kadar çok şey olmuş ki hangisine koşturacağını, hangisine yardımda bulunacağını yani bilememişsin. Kalbin paramparça. Kalbinin paramparça olma sebebi tabii ki senin kendi hayatının sorunları, aynı zamanda karşı tarafın sorunları da söz konusu.
Göz de buna, enerji düşmesi de, nazar de, ne dersen de üzerinizde insanlara çok fazla, hani insanlar bir şeyleri anlatır, konuşur, söyler. Sen bir şeyleri ortaya koymuşsun, arkadaş sanmışsın, sevdik, bilindik birisi sanmışsın. Düşüncelerini ortaya koymuşsun. İnsanlar da buna göz değdirmiş, enerjini sömürmüş, ikili ilişkilerde çatırdamalara sebep olmuş. Evet, bir karşılaşma, nasipli, kısmetli bir karşılaşma söz konusu. Ellerini hani omzuna doğru koyarsın bir insanın, ellerini omzuna doğru koyacaksın. Kocaman bir engeliniz var ama bir kere yol kat edip bir birliktelik, bir barışma yaşansa da önünüzde kocaman bir engel var. O engeli öyle ya da böyle aşmanız gerekiyor. Benim nacizane hissiyatımı soruyorsan elbet aşıyorsunuz. Sonunuz ferahlık. Bu ferahlamalar sadece bir iki günlük değil. Sen adımlarını sağlam atıp geleceğe net kararlar almak istiyorsun. Bazen çelişkilere düşüyorsun. Sebebi sevdiklerin, seni sevdiklerin, evladın, kardeşin, abin, baban, annen, bunlar çelişkiye götürüyor. Hep çıkmaza sokup çelişkilere götürdükleri için ilerleyememişsin. Yıllarca kendinden verdiğin için, ya bu tutup da yani bir aylık bir süreçten bahsetmiyorum. Hep kendinden verip, hep kendinden verip ortaya atmışsın. Sonuç sıfır. O yüzden artık hiç kimseyi gözün görmüyor. Lakin yine mantıklı olanı yapıyorsun. Her ne olursa olsun duygularını hareket etmek seni korkutuyor. İki kişi yola gideceksin. Sevdiğin bir insanla seyahate çıkacaksın. Önün açık. Ama artık nasıl anlatılır bu? Geçti gitti bitti. Bunu yapamıyorsun. Yani bu geçip gitmesini bir türlü kabullenemediğin olaylar söz konusu. İnançların çok yüksek ve bu yüzden kalbinde bir şeyler, hani derler ya, ben bunu hissediyorum, kalbime doğuyor, ferahlıyorum. Böyle düşününce iyi oluyor. Evet, bunları gerçekleştirmeye devam et. Tabiri caizse bir kanatsız melek derler ya, sen bir melek misin? O kadar iyilik yapmışsın ki hani düşmana bile, hani sana taş atana sen ekmek atmışsın. Öyle bir insansın. Bunun karşılığını alacaksın. Sana güzel bir hediye var. Bunun karşılığında ummadığın bir anda gelecek kapına, şaşıracaksın. İçindeki sıkıntıları atmak için sürekli yol gözlüyorsun, fırsat gözlüyorsun. İstemsiz oluşun bugünlerde ilerlemeni durduruyor. Yani geleceğe dair planlarını sürekli görmezden geliyorsun. Ve bu da sana ne yapacak? Hayatını sürekli bir negatifliğe, çekememezliğe, çıkamamazlığa sürüklemesi gayet normal. Şimdiki Sen istiyorsun, çok pardon <laughs> sesim gitti. Sen istiyorsun bir ilerleme olsun ilişkilerde. Şimdi bir olayda artık netlik kazanacak. Nişanlanacaksan nişanlanacaksın. Boşanacaksan boşanacaksın. Evleneceksen evleneceksin. Bir ilişki sonucu netlik verecek. Devam edeceksen edeceksin. Bu birleşme benim hissiyatım bu yönde. Ama olaylar tabii ki ben bunu istiyorum deyip senin ağzından çıkanın gerçekleşeceğini gösteriyor. Tekrardan istiyorsun ki bana kötülük yapan, bana haksızlık yapan, canımı yakan herkes dize gelsin. Herkes birden bir padişahmışsın gibi önünde diz çökmez senin. Anlatabildim mi olayı? Ama ben buna zamanında bunu yaptım, keşke yapmasaydım diyen insanlar var. Olacaklar da. Çünkü sana yapılan haksızlıklar karşılığını bulacak. Karamsarsın, karamsar olmaya devam ediyorsun. İstersem sana bütün olumlamaları verip bütün pozitif enerjimi versem de sen yine de içinden bir negatiflik çıkarıp bulacaksın. Çünkü hayatın verdiği o kadar sıkıntı sonucunda bir şeylerin iyi olması sürekli seni korkutmuş ve bu korkuların ilerleyen zamanlarda da gün yüzüne çıkacak. İki ayrı haberim var. Bununla birlikte eline para geçecek. Bu para içinde kuşku duyduğun, maddiyat olarak yapmak istediğin bir olayda artık sonuç verecek. Hani aman bu oldu, bu olmadı diye değil. İş, kariyer olarak durgunluğun bitiyor. Aynı şeylerden zaten sıkılıyorsun. Evde oturmak ya da bir şeyleri ilerletmek için kendine zaman ayırman lazım. Çevre derken iş, kariyer, çevre hepsini düşünmen gerekiyor. Sevgi unsuru senin için önemli. O yüzden bunu kullanman lazım. Evet, gelelim tabağımıza. İş, kariyer olarak bir anlaşmaya varacaksın. Dileğinin ardından sana yüzük gözüküyor. Yani ilişkilerin ilerlemesi söz konusu. Ve bakalım netleyebileceğiz mi? Netleyemediğim için ilk önce bir durulmasını bekleyeyim. Evet. Dileğin düşündüğünden daha hızlı gerçekleşecek. Örnek veriyorum. Bir yıl içinde olmasını düşünüyorsan daha erken olacak.
Şimdi şöyle, böyle de ilk önce kafandaki olayların netlik kazanması gerekiyor. Dileğin elbette önü açık, umduğundan daha kısa bir sürede gerçekleşecek. Atım var. At şaha kalkmış. Yani isteğin, dileğin için artık uygun koşullar ortaya konmuş, oluşmuş. Sadece senin gerçekleştirmen gerekiyor. Yalnız bir anlaşma, iş, kariyer olarak dediğim insanla bir tokalaşma, senden daha mevki sahibi, senden daha yüksekte. Bunu bilmen gerekiyor. Ha, bu demek değil ki böbürlenme anlamında değil. Örnek veriyorum. O müdür, sen müdürsen o iş sahibi, iş yeri sahibi, bu şekilde düşünebilirsin. Yani mevki sahibi, eli kolu uzun birinden bahsediyorum. Sana yardım, destekte bulunacak. Kafanda netlikler oluşmadığı için hayatınla ilgili kararları da ortaya koyamıyorsun. Bir kaplumbağa var, ev meselesi. Evle ilgili, haneyle ilgili bir mesele. Çok kızgın. Hanede olan biten bir olaya sinirlenmişsin. Bu da bunu gösteriyor. Şimdi çok belirgin olmamakla birlikte altı rakamım var ama çok belirgin değil. Elimden geldiğince göstereyim. Şurada çok belirgin değil. Altılı bir vakitte kucağına bir bebek alacaksın sen. Bu kendi bebeğinde olabilir sevmek için ama bu gerçek bir bebek. Kucağına bir bebek alacaksın altılı bir vakitte. Bu da seni rahatlatıp mutlu edecek. Sevdiğin birinin çocuğu olabilir. Eğer istiyorsan kendi çocuğun olabilir. Zaten fark edeceksin, hanen öyle bir ferahlayacak ki sadece bu hane olarak düşünme, kalp olarak da düşün. Yarım bıraktığın bir şeyi tamamlayacaksın. İlişkilerde yükselmeler yarım tamam, hızlı değil bak. Bunların hepsi yavaş yavaş gerçekleşecek. Olaylar istediğin şekilde yön almasını istiyorsan herkese eşit davranmalısın. Seni bir kere sevene bir kere yaklaşmalı, iki kere sevene iki kere yaklaşmasın. Ne bir eksik ne bir fazla. Sana kötülük yapmış biri çok şaşıracak. Çünkü sen onu hiçbir karşılık vermemişsin ya da vermeyeceksin. Evet arkadaşlar, mavi olan bu kadardı. Hemen bunu kenara alıyorum. Geliyorum hızlı bir şekilde kırmızı olana. Hadi bakalım. Sen içini ferah tuttukça insanlar sürekli kötülük saçıyormuş gibi geliyor. Seni dua eder vaziyette görüyorum ve uzaktan sen de gerçek anlamda senden uzakta. Sen farklı şehirdesindir, o farklı bir yerdedir. Uzaktan birisi senin için dua ediyor. İyi olman, mutlu olman, huzurlu olman için sana dua ediyor. Dışarıdan bir haberim var. Ani bir seyahat gerçekleştirebilirsin ama bu şöyle. Yapsam mı yapmasam mı diye bir düşünce var ama birden ya ben gitmek istiyorum, gideceksin ya da yapmak istiyorum, yapacaksın. Bir hane, bir yakınına, bir sevdiğine karşı bu.
Çok ağlamışsın. Ama artık gözyaşlarına hakim olmak istiyorsun. Sana bir şey diyeyim mi? Aklındaki, karşındaki insanın düşüncelerini başka biri yönetiyor. Yani şu an ayrıysan, ilişkinde sıkıntılar varsa bunun sebebi karşındaki insan değil. Karşındaki insanın saf olması onu kullanmalarına sebep olmuş. Başka bir tarafından yönetildiğini bil. Senin enerjin aşırı sömürülmüş, düşürülmüş. Nazarın çok fazla. Ben buna nazar diyorum. Sen enerjide başka bir nazar haktır. Öyle bir nazarın var ki hanene, sana, çevrene etki etmiş. İlişkilerde iş, kariyer olarak ilerlemen durdurulmuş bildiğin. İsminde F harfi olan birisiyle, tamam mı? Çok belirgin değil. Yola gideceksin. Çok belirgin değil F harfi. Ve bu yol ferah, önü açık. İkili konuşmalarda, ikili ilişkilerde netlik kazansın istiyorsun. Lakin ben sana şunu söyleyeyim. Yüz yüze gelip konuşsan da bak altta aklındaki kişinin karşı cinsiyetteki kişinin aklını kurcalayan birisi sürekli ayaklarına dolanıyor. Onu durdurmak istiyor. Nasıl diyeyim sana? Eskiden hayatından çıkmış birisi olabilir, sevdiği, saydığı birisi olabilir. Onun aklını o kadar kurcalıyor ki o da onu sevdiğini, onun iyi olduğunu düşünüyor ama farkında değil aslında. Seninle ilişkisini yıpratıyor, çatırdatıyor ve birçok sorun oluşturuyor. Yürek kabarması, aniden bir daralma, hayattan bıkma, kendini soyutlama, hiçbir şey istememe. Öyle bir yüreğin kabarıyor ki yeter diye bağırmak geliyor ya insanın içinden. Heh, aynen öyle. Sen artık sinirlenip bir şey yapma girişiminde bulunabilirsin, merak etme ama yapamayacaksın. Nedenini söylüyorum çünkü çok sevdiğin birisi seni durduracak. Bak diyecek, zarar etme. Kızgın sirke küpüne zarar derler bizde. Yani sinirle bir şey yaparsın, üzülürsün deyip seni durduracak. İstediğin bu ilişkide huzur, düzen. Huzur düzenli olur musun? Tabii ki. Aslında üçüncü insanlar hayatımızdan defolup gitse. Bu sadece şey olarak değil. Senin üçüncü insan gördüğün kimse onun hayatından çıkmasını istiyorsun. Kimdir? Geçmişte kalandır ya da şu an için araya girmeye çalışandır. Anne babadır, kuzen, yeğen, kardeş, çocuk. Demek istediğim etken olacak her şey üçüncü faktör olabilir arkadaşlar. Seni sevmiyor. Bu net. Karşıdaki insan senin mutlu olmanı, huzurlu olmanı, bu sevdiğin insan değil, yanında üçüncü faktörden bahsediyorum. İstemediği için bir türlü huzuru bulamıyorsun. Ve kötü art niyetten sana göz nazar değmiş. Nasıl yani diyeceksin. Ben şimdi sana derim ki ya şapkan çok güzel.
Bu güzel olduğum, beğendiğim için göz nazar değdiririm. Ama ben sana derim ki ya şapkan çok kötüymüş, ıy, hiç de yakışmamış. Bu da bir nazardır. Bu şekilde de nazar değdirilebilir. Sana kötü anlamda değdirilmiş. İnişlerin, çıkışların artık böyle bir düzene girecek. Ya diyeceksin tamam, olan ölene çare bulunmuyor, bir şeyleri halledeceğim, yapacağım. Bir hanede bir ferahlık söz konusu. Sevdiğim bir hane. Senin kendi hanen için zaten rahatlamalar var. Fincanın karamsarlığından çıkıp bu nazar birden bitmez. Farklı yöntemler, ilahi olarak, dini olarak yöntemler var. Tekrardan bitkisel ve taşlar olarak yöntemler, bunları kullanabilirsin. En güzeli ilahi olarak kendini rahatlatman benim naçizane fikrim. Şimdi şurada çok belirgin değil. 5'in ucu çıkmamış. Birazcık daha netleştireceğim ben bunu. Netleştiremedim. Bak şurada isminde C harfi olan beşli bir vakitte birisiyle bir yola çıkacaksın. O yolda rahatlayacaksın. Bir konuşma gerçekleşecek, ferahlayacaksın. Sen istiyorsun ki bir olayda, bir sıkıntıda artık ben bir şeyleri konuşup ortaya koyarsam netlik kazanır. Hayır, sen zaten insanlarla yüzleşmeyi seviyorsun. Sen rekabeti seviyorsun ama dengin ne olduğunda senin için daha iyi oluyor. Çünkü boş beleş, dengesiz insanlar hayatını yeterince mahvetmiş. Seni çok kızdırıp seni çok sinirlendirmişler. Hak yemek denir ya, ciddi anlamda senin hakkını yemişler. Hem de parasal olarak da çok yenmiş. En yakınların yapmış bunu zaten sana. Bununla birlikte birini gerçekten, ister bunu arkadaş da ister eş dost ne diyorsan de, bir kovacaksın hayatına. Hadi ya diyeceksin. Hadi. Öyle inanmayacaksın ya da göndermişsin. Çok güzel gönderiyorsun zaten, ondan sonra bir ferahlaman söz konusu. Bu üçüncü kişileri zaten hayatından çıkarmak istiyorsun. Mutluluk görüyorum ben ferahlamanın ardından bir mutluluk. Lakin bir şey değil mi? Gömdüğün insanlar yerinde durmuyorlar. Sen benim hayatımdan çıktın gittin artık yeter dediğin insanlar sürekli seni, huzurunu, düzenini bir şekilde tabiri caizse ne denir buna, bozmak için fırsat kolluyorlar. Maddi olarak birden değil. Evet, gelen para bir var ama giden de çok fazla. Yani gelir gider dengesini tutturamamışsın. İnsanlara keşke elinde olsa da yardım destek edebilsem. Parasal olarak yardım etmek istediğin çok şey var. Kendinle ilgili yapmak istediğin iki tane ama sonucu paraya dayanıyor. Parasal bir girişim söz konusu. Girişimlerin sonuç versin istiyorsun ama bu ilerleyen günlerde hemen olmayabilir. Evet, gelelim bununla birlikte tabağımıza.
Ellerini açıp dua ettiğin bir süreç var. Öyle bir dua etmişsin ki benim hakkımı, karşılığını Rabbim versin. Öyle ya da böyle diye. Ya şimdi şöyle bir sorunum var. Tabii kafanda birçok şey, düşünce, ekstradan olaylar söz konusu. Bir yanın ferah, hanenin üstünde sen oturuyorsun ve hanene zarar gelmesini, insanların bir şekilde ya iyi ya da kötü sana bulaşmasını istemiyorsun. Çünkü artık tiksindirmişler, nefretlik derecesine getirmişler. Gerçekten ben sana bir şey diyeceğim, birisi paylaşılmıyor. Ha bu arada dileğin için iki aşama olabilir ama ferahlamam var. Dileğinde bir insanla yüz yüze gelip konuşma. Artık istiyorsan buna hani derler ya, sonunda oldu. Hem de iki, ama bak iki aşamada bir, ilk önce bir görüşme, konuşma, ardından hani böyle ama mutlu, dileğin mutlu. İçim ferahlayacak, rahatlayacak. Yani birden hadi yarın oldu sabah, o pamuk gibi uyandım ya, hiç derdim sıkıntım yok, masada bir sürü para, hayat sorunum böyle değil arkadaşlar. Birazcık zaman alacak bu. Lakin bir şey diyeyim mi? Sen kendin kovalayacaksın. Yeteri kadar artık damarına basmışlar. Böyle üçüncü, beşinci faktör saçma sapan insan yeter artık diyeceksin. Çığırından çıkmak istemiyorsun ama maalesef birazcık daha beklemen lazım. Hanen ferahlayacak. Haneni korumak isterken birçok şeyi de göze alıyorsun bu arada. Ferahladığını kendinde göreceksin. Rahatlayacaksın. Evet, ikili ilişkilerde birden değil, aşama aşama rahatlamalar var. Üçüncü insanlar gidecek, gidecek. Öyle ya da böyle. Hayattan bir şekilde, senin hayatından bir şekilde çıkacaklar. Çünkü şöyle bir durum söz konusu. Sen düzenini, hayatını ayarlarken başkasının uğraşı yoksa gelir senin hayatına müdahale olur. Böyle bir müdahale söz konusu. Bazen sorumlulukların altında ezildiğini düşünsen de bunların geçici olduğunu bilmen gerekiyor. Gerçekten dikkat et. Düşmanların, yılanların var. Hangi birinden nasıl korunacağını bilemiyorsun. Er ya da geç adalet yerini buluyor elbette ama yapacak olan o kötülüğü öyle ya da böyle yapıyor. Sen geçmişte birini bırakmışsın bundan farklı olarak, tamam mı? Hala gözü sende, aklı sende. Yani senin gibisin değil, mumla meşale yaksa bulamaz.
Geride kalmayı hak etmiş. Evet, hanende gözler var ve bu gözlerden haneni korumak istiyorsun. Evet arkadaşlar, şimdi şöyle bu kırmızıydı, bu maviydi. Benim arkadaşlar sizler için içip dileklerde bulunduğum kahve falım, fallarım daha doğrusu bu kadardı. Beni dinlediğiniz için hepinize çok çok teşekkür ediyorum. İyi ki benimlesiniz, iyi ki benim ailemsiniz. Tekrardan birkaç bir şey hatırlatayım arkadaşlar. Eleştiri bir konu hakkında bilgi sahibi olduktan sonra karşılıklı bilgi alışverişidir. Eleştiri yaparken saygısızlığı ortaya koymak ya da bencilce düşünceleri ortaya atmak bir eleştiri değildir, hakarettir. O yüzden yapacağınız eleştirilere lütfen dikkat edin. Evet, emeklerimin karşılığı olarak YouTube kanalıma abone olup videomu beğenip yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Eleştiriye açığım, saygısızlığa tahammülüm sıfırdır. Bununla birlikte Hacer'le Tarot kanalım açıklama bölümünde var arkadaşlar. 1000 kişi olduktan sonra sizler için ücretsiz tarot çekilişi ve kahve falı çekilişi yapacağım. 1000 kişi olduktan sonra Hacer'le Tarot kanalım. O yüzden takipte kalın. Desteklerinizi bekliyorum. Her şey gönlünüzce olsun. İsteyip de dilediğiniz her şey hayatınıza şu an eşlik etmiyorsa zamanı gelmemiştir. Ne zaman abla bu zamanı demenize hiç gerek yok. Bazen güzel şeyler vakit alır ama olduğu zaman da sizi mutlu eder, huzurlu bir sürece götürür. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoş kalın, hoşça kalın. İyi akşamlar.